Merhaba arkadaşlar. Bundan bir iki ay önce kuluçka makinemizi tanıtmıştık ve yüklememizi yapmıştık. O yüklemeden çıkım alamadık. Yumurtaları yanlış yerleştirememiştim. Yanlış yerleştirmiştim daha doğrusu. Nemini ayarlayamamıştım. Çok fazla yapmıştım. O yüzden çıkım alamadım. Biraz araştırdım. Nemini falan ayarladım. Bu sefer 7 yumurtam vardı. 7'sini koydum. 5 tane çıkım aldım. Nemi 50 ve 55 arasında olması gerekir bu HHD makinesinin. Yani 55'i geçerse çıkım olmaz. Çünkü geçen ilk çıkımımda ben 55 üstü yapmıştım nemi. Bunda da 50 ile 55 arası yaptığım için çıkım aldım. Öncekinde alamadım. Size civcivlerimi göstereyim. Sıcaklığı zaten 37.9 olması gerekiyor. Şimdi civcivler içinde olduğu için 38'dir. Nemi dediğim gibi 50 ve 55 arasında olacak. Kesinlikle elektrik hiç gitmeyecek. Elektrik giderse zaten yumurtalarınız soğuduğu için civcivler çıkmaz. İnşallah bol çıkımlar alırsınız. Gördüğünüz gibi makine çalışıyor. Nemini ayarladığınız sürece, yumurtaları düzgün yerleştirdiğiniz sürece çıkım alırsınız. İnşallah bol bereket.